Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için sevilen dizi yola çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşım var ve yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz herkes yeni bölümü dört gözle bekliyor tabi sizler bölümü beklerken ben de setten gelen eğlenceli kamera arkası görüntüleri birer birer yayınlıyorum Herkes Seyran ve Ferit'in evleneceği bölümü bekliyor. Tabii bunun için birçok sahneleri de görmeliyiz. Ferit ve Seyran arasında yaşanacak yeni gerginlik ise olay yaratacak. Aldığımız bilgilere göre Ferit ve Abidin'in arası bozulacak ve bundan sonra Abidin ve Ferit birbirine düşman kesilecek. Abidin Ferit'in kuyusunu kazacak. Tabii ki bu iki iyi arkadaşın böyle bir sahnelerinin yazılması fanların hiç de hoşuna gitmedi. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizleri daha neler bekliyor. Tabii yenilikleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.